Windows Vista'da denetim masası içinde performans bilgileri ve araçları bölümünde bilgisayarınızın donanımının performansını ve tüm gücünü belirten Windows Deneyim Dizini temel puanı bulunur. Windows Deneyim Dizini, bilgisayarınızın donanım ve yazılım yapılandırmasının özelliklerini ölçer ve bu ölçüyü temel puan adlı bir sayıyla gösterir. Temel puan ne kadar yüksek olursa bilgisayarınız düşük temel puanlı bilgisayarlara göre genellikle daha iyi ve daha hızlı çalışacak demektir. Her donanım bileşeninin bir dizi donanım testi sonucunda hesaplanan ayrı bir alt puanı vardır. Bilgisayarınızın temel puanı en düşük alt puanla belirlenir. Performans bilgileri ve araçları penceresinde bulunan başlangıç programlarını yönet penceresi ise sisteminizde açılışta yüklenen yazılımları devre dışı bırakma ya da kaldırma olanağı sunar. Ayrıca bu pencereden çalışmakta olan programları da yönetebilirsiniz.